Sardes halkı küçük dükkanların yanı sıra halka açık gazinolara sahip olan ilk insanlardır. Kazılarla ortaya çıkarılmış bilinen ilk serbest pazar niteliğindeki yapı kompleksleri yakın geçmişteki doğu pazarlarının öncüsü olarak kabul edilebilir. Yapıların içinde bulunan ithal mallar ticari ilişkileri gösterir. Zengin bir soylu sınıfı vardı. Bunlar oldukça zengindi ve altın ticareti sadece devletin denetiminde değildi. Saraydan bağımsız tüccar üreticiler de vardı. Kroisos çok zengin bir kraldı. Bu ünü bütün doğu toplumlarında efsaneleşmiştir. Bugün hala kullanıla gelen Karun kadar zengin deyiminin kaynağındaki kişi yani Karun, Kroisos diye bildiğimiz kraldır. Karun'un yani Kroisos'un egemenlik yıllarında Sart çayının her iki kenarına konumlanmış arıtma atölyelerinde altın ve gümüş elde edilmekteydi. Lidyalıların usta oldukları bir diğer sektör de tekstildir. Lidyalılar dokumacılık yanında yün boyamacılığı, renkli camlardan eşya üretmek ve değerli taş işlemeciliğinde de ustaydılar. Kuyumculuk ve mücevher yapımında ustaydılar. Fil dişi ve tekstil alanında oldukça başarılıydılar. Herodot'a göre çok iyi süvarilerdi ve yiğit savaşçılardı. Lidya sanatı büyük oranda Yunan etkisi taşımakla birlikte içinde Anadolu unsurları görmek de mümkündür. Örneğin Lidya heykel örneklerinden aslanlar, sfenksler, ayakta duran kadın heykelleri ve mezar kabartmalarında Yunan örnekleriyle büyük benzerlik gösterirler. Çanak çömlek üretiminde önceleri Frig etkileri görülmekle birlikte sonraları Doğu Yunan üslubunda kaplar üretilmeye başlanmıştır. Özgün Lidya keramiklerinin en bilineni ise Lidyon adı verilen bir kaptır. Lidya kaplarında zemin beyaz, sarı veya turuncu renginde olurdu. Sardes, ovadan yaklaşık üç yüz metre kadar yükseklikte surlarla çevrilmiş bir sitadel, bir kale yerleşmesinin etrafına kurulmuştur. Sart çayını geçtikten sonra kentin dış mahallelerine girilir. Burada altın, gümüş atölyeleri, halkın ve tüccarların yaşadığı atölyeler, pazar yerleri ve mezarlıklar bulunur. Surlar içindeki alanda ise saraylar, kamu binaları ve tapınaklar bulunmaktaydı. Lidya'nın bütün zenginliğine karşın halk oldukça sade ve yoksul görünümlü evlerde yaşıyordu.
Çay ağaçlarından temeller üzerinde kerpiç bloklarla örülen duvarları vardı ve boyutları da küçüktü. Herodot bu evleri şöyle tanımlar. Evlerin çoğu sazdan yapılmaydı. Kerpiç yapıların bile üstleri sazla örtülüydü. İçinde elli bin kişilik bir nüfusun barındığı sanılan Lidya başkentinin yayılım alanı bile henüz bilinmemektedir. Bu nedenle yapılan değerlendirmeler kesin olmaktan oldukça uzaktır. Sardes Artemis Tapınağı'nın İyon isyanı sırasında tahrip edilen Kibele Tapınağı'nın yerine yapılmış olması muhtemeldir. Yazıtlardan yapılan tapınağın Artemis kültüne ait olduğunu öğreniyoruz. Bazı yazıtlarda hem Zeus hem de Artemis kültünden bahsedilmektedir. Lidya Krallığı döneminde bu bölgede tapınak tespit edilmemiştir. Artemis Tapınağı Helenistik dönemde yapılmıştır. İyon düzenindeki tapınak bitimi Roma dönemini bulmuştur. Helenistik dönemde sadece cellası yapılmıştır. Cella ikiye bölünmüştür. Doğu batı yönünde iki kapısı vardır. Lidyalıların dini ile ilgili fazla bir bilgimiz yoktur. Tarihi kaynaklardan anlaşıldığına göre Lidya'da ana tanrıça Kibele veya diğer isimleriyle Kibebo ya da Kuvava büyük bir saygı görmekteydi. Herodot, milattan önce dört yüz doksan dokuz yılındaki Yunan saldırısından önce Sardes'te bir Kibele tapınağı bulunduğundan söz etmektedir. Lidyalıların en büyük ilgiyi gösterdikleri tanrıçalarından biri de Artemis'ti. Böylelikle Lidyalıların iki ana tanrısının Kibele ve Artemis olduğu anlaşılmaktadır. Bu iki tanrıçanın yanında Efesoslu yazar Hipponax, Yunan tanrısı Hermes ile eşit sayılan Lidya tanrısı Kandaules'ten söz eder. Kandaules'in Trako-Frig kökenli bir tanrı olduğu ve onuruna verilen dinsel şölenlerde yeni doğmuş köpek yavrularının boğularak kurban edildiği ve sonra da yenildiği sanılır. Sardes'te pazar yerinde yapılan kazılarda bulunan buluntu grupları bu gelenekle ilgili önemli ipuçları vermektedir. Bu buluntu grupları içinde yer alan dikey kulplu, şişkin karınlı ve geniş ağızlı kaplarda bir köpek yavrusunun iskeleti vardı. Bunların hepsi önce boğularak öldürülmüş ve sonra da derileri yüzülerek yenilmişti. Bu buluntu toplulukları milattan önce altıncı yüzyıl Lidya'sında köpek boğucu tanrı Kandaules'in saygı gördüğünü ve onuruna dinsel yemek törenleri düzenlendiğini ortaya koymuştur. Sardes'te bulunan daha sonraki dönemlere ait Yunan ve Roma yazıtları ise Lidya dininde Athena, Apollon, Asklepios, Dionysos, Hermes ve Zeus gibi Yunan tanrılarının da bölgede önem kazandığı ve tapınıldığını göstermektedir.
Batıdan gelmiş olanların yanında Lidya'da doğu kökenli bazı tanrılara da tapınılmaktaydı. Ancak Kibele ve Artemis'in hepsinden önemli olduğu anlaşılmaktadır. Lidyalıların tanrılarına bağlılıklarını göstermek için düzenledikleri törenlerle ilgili bazı antik kaynaklar bilgi verir. Bu törenlerde bazı rahiplerin hadım edildikleri, uzun saçlarını tanrılara sunmak için kestikleri, bu sırada transa geçerek törensel danslar yaptıkları ve çığlık attıklarını bilmekteyiz. Lidya kralı ve soyluları ölülerini Friklerde olduğu gibi yığma toprak tepeler yani tümülüs altında gizlenen odalara gömerlerdi. Lidyalılardaki tümülüs geleneği Friklerden gelir. Ancak Frig dönemindekilerinden farklı olarak mezar odaları ana kayaya oyulmaktaydı ve duvarlar kesme taş bloklarla örülmekteydi. Kimi Lidya tümülüslerinin etrafında toprağın kaymasını önlemek için Krepis ismi verilen bir çevre duvarı da bulunmaktaydı. Lidya tümülüsleriyle ilgili en eski kaynak yine Herodot'a uzanır. Herodot, Kral Alyattes tümülüsünü betimler ve Mısır ve Babil'deki yapılardan sonra en görkemli yapı olduğunu söyler. Lidya bölgesinin çeşitli kısımlarına dağılmış olan bu tür mezarların en tanınmış ve en görkemli olanları Marmara Gölü ile Gediz Irmağı Bintepe Nekropolisi'dir. Bugün Salihli Akhisar Karayolu'nun içinden geçtiği bu krali mezarlıkta yüz kadar yığma mezar tepesi yükselir. Bu mezarlardan olağanüstü boyutlarıyla ayrılan iki tanesinin doğudan batıya doğru Mermnad sülalesi krallarından Alyattes ve Gyges'e ait oldukları sanılır. Bintepe mevkinin krali mezarlık alanı olarak seçilmesinin nedeni buranın Sardes ve Gediz Vadisi'nden rahatlıkla görülüyor olmasındandır. Kral Alyates'in bugün Koca Musaf Tepe olarak adlandırılan mezar tepesi üç yüz elli beş metre çapında ve altmış bir nokta kırk altı metre yüksekliğindedir. Yığma tepenin altındaki mezar odası yaklaşık olarak üçe iki metre boyutlarındadır. dokuz metrekare kadar genişlikteki odanın yüksekliği yaklaşık iki buçuk metredir ve düz damlıdır. Çok iyi perdahlanmış ve demir kenetlerle birbirini tutturulmuş, mermerleşmiş kireç taşı bloklarından oluşturulmuş olan mezar odası, Lidya duvar işçiliğinin en başarılı örneklerinden birini yansıtır. Mezar, defineciler tarafından soyulmuştur. Bu soygunun on dokuzuncu yüzyılda yapıldığı anlaşılmaktadır. Alyattes'e atfedilen bu tümülüs yanında Bintepe mevkiinde iki anıtsal tümülüs daha bulunmaktadır. Bunların da Lidya krallarına ait olduğu ünlü antik dönem coğrafyacısı Strabon tarafından önerilir.
Karnıyarık Tepe olarak adlandırılan yaklaşık elli metre yüksekliğinde ve iki yüz otuz dokuz metre çapındadır. Kırmutaf Tepe olarak bilinense yaklaşık kırk beş metre yüksekliğinde ve üç yüz elli metre çapındadır. Tümülüslere gömülen Lidya kralı ve soyluları büyük cenaze törenleriyle defnediliyor olmalıydılar. Ölü çeşitli takılarla, aynalar, içki, yemek kaplarıyla birlikte mezar odasına konulmuştur. Mezarlarda çok sayıda altın, gümüş, elektron, tunç, cam, fil dişi kemik ve ahşap eşyalar bulunmuştur. Kral ve soyluların anıtsal mezar yapıları ve şaşalı cenaze törenlerine karşın halkın gündelik yaşamda olduğu gibi oldukça mütevazı ölçülerde gömüldüğü anlaşılmaktadır. Orta ve daha alt sınıftan halk yumuşak kayalara oyulmuş küçük mezar odalarına gömülürlerdi. Tik yapılışı milattan önce altıncı yüzyıla uzanan böyle bir mezarlık Sardes Akropolü'nün batısındaki tepelerin eteğinde ortaya çıkarılmıştır.